Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat. Evet, örümcek çocuğu beklediğiniz ama bugün karşınızda Murat var. Çünkü arkadaşlar bugün Murat gözüyle oynamak zorundayım. Çünkü kamerayı açamıyorum. Kamerayı çok açmak isterdim ama şu anda açacaktım değilim ama diğer bölümde size söz kamerayı açıyorum arkadaşlar. Evet, diğer bölümde size yüzümü gösteriyorum. Şimdi bugün ne yapacağız? Murat'la beraber çok güzel bir işleri adım atacağız arkadaşlar. Evet, dünyada yapılmamış, Türkiye'de ilk, evet Türkiye'de ilk ve dünyada ilk bir arabayla karşınızdayım. Bugün Tofaş'ı modifiye edeceğiz. Evet, bu şimdiye kadar normal bir şey olabilir ama e, bundan sonra yapacaklarımız çok sıra dışı şeyler arkadaşlar. Arabaya roket takacağız. Evet, hem de bir uçak roketi. Hatta jet, jet roketi takacağız arkadaşlar. Evet, dün doğru duydunuz. Arabaya jet roketi takacağız. Şimdi yerine şu Tofaş'ı alalım. Allah, o nasıl bir atlayıştı ya. Ya kardeşim nasıl düştün öyle Murat? Bin çabuk, bin bin bin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arabayı satın aldım. İnternetten adam dedi ki tamam kardeşim araba orada git al dedi. Ee, ben de bunu yaklaşık bin liraya aldım. Evet, böyle hiçbir işlevi olmadığı için hemen aldım bin liraya. Şimdi gidelim şöyle bir tamirciye. Nerede bu tamirci? Şuradan sağlayalım. Evet arkadaşlar, ben çok heyecanlıyım. Çünkü dünyada yapılmamış bir şey yapacağız. Arabaya jet motoru takacağız arkadaşlar. İki tane jet motor, motoru takacağım. Sağ ve sol olmak üzere. Ve bu sayede çok güçlü olacak. Çok güçlü olunca neler olacak peki derseniz de uzaya uçabiliriz belki. O da belki arkadaşlar. Ama uçacağımızı kesin düşünüyorum. Kanat da takabiliriz fakat kanat nasıl takacağız? Onu hala anlayamadım ben. Eğer kanat takarsak roket nereye takacağız? Çünkü yer kalmayacak. Araba küçük arkadaşlar. Evet, zaten bu arabaya iki tane jet motoru takarsak çok iyi bir şekilde uçarız. Bir jet hızına kadar ulaşırız bence. Şimdi şuraya gidelim. Arabayı hemen takalım jet motorlarını. Evet, şuradan çekilin kardeşim. Aynen. Ee, evet. Vallahi çok güzel solluyoruz. Tofaş bildiğiniz gibi arkadaşlar iyi sollama makinesi, Türkiye'de kullanılıyor. Fakat hiç güvenli değil arkadaşlar. Tofaş hiç güvenli değil. Güvenlik testinde sınıfta kalmış bir araç. O yüzden hiç güvenmiyorum ben. Şimdi şuradan dönelim. Tamirciye geldik. İlk önce aracı bir tamir ettirelim. Bakın orada bir tane Tofaş. Allah. Çarptık ve gitti. Ya tamam. Evet. Şimdi şu aracı bir düzelttirelim. Bir modifiye ettirelim. Sonra yine şey yapalım. Evet. Selamun aleyküm. Evet ustam. Neyse, usta yokmuş burada. Biz hemen kendimiz, ben bir modifiye edeyim. Sonra geliyorum. Tata <laughs> arkadaşlar, hemen modifiye ettim. Elim o kadar hızlı ki çok rahat modifiye edebiliyorum. Ee, yani in inanmayın zahmet. İnanın, hayır, inanmış gibi yapın. Şimdi şuraya gidelim. Roket motorunu takmak için e, uçak, yani havalimanındaki hangara gitmemiz gerekiyor. Çünkü roket motorunu anca orada takıyorlarmış. Ben dedim bir, bir deney yapıyoruz falan dedim.
Bizim arabaya roket motoru takar mısınız dedim. Dedi ki getir arabayı bakalım dedi. Ben de tamam getiriyorum şimdi dedim. Ya arkadaşım düzgün gitsene ya. Şimdi şöyle geçelim. Bu araba da yerinde durmuyor arkadaşlar. Zaten roket kadar hızlı bir araç. O yüzden bunu takmak istiyorum. Madem bu kadar hızlı, bir de roket motoru taksak nasıl olur onu çok merak ediyorum. Şuradan dönelim hemen. Zaten havalimanına çok yakınız arkadaşlar. Göstereyim size yani. Şöyle gittiğimizde devam ederiz. Şimdi geldik havalimanına. Şöyle gidelim, açalım, bir şey olmaz. Açılır tutsam açalım. Aynen bu şekilde açıldı. Tofaşımız o kadar hızlı ki bakın hemen burada iki yüzü görebiliyoruz. Evet burası arkadaşlar. Şöyle uf ne güzel dönüyor ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi roket motoru takacağız ve acayip bir şey olacak. Ben inanıyorum. İnanıyorum. Selamünaleyküm. Şöyle bırakalım arabamızı. Evet gördüğünüz gibi böyle zaten acayip bir yer. Tam modifiyelik bir yer. Şimdi merhaba ustam. Şimdi usta sen dedin ki arabayı getir bir bakarız, roket motor, tak motor takarız dedin. Ben de getirdim. Çok oturaklı bir arabam var. Böyle buna iki tane roket motor takabilirsin bak. Bir tane sola bir tane sağa takarsan çok iyi bir araba olur. Çok hızlı olur. Şimdi ben sana bırakıyorum. Ben azıcık dinleneceğim, yoruldum. Sen ben, ben uyandığımda sen halletmiş olursun dedim. Tamam mı ustam? Hadi bay bay, kendine iyi bak. Evet arkadaşlar biz gidelim birazcık yatalım ya. Cidden birazcık başım ağrıyor. Uyuyayım birazcık. Sonra uyandığımızda bakalım gerçekten yapmış olacaklar mı? Nerede uyusak acaba? Şurada uyuyalım bari, bir şey olmaz. Ay, ay vallahi iyi uyumuşum ha. Oo, oo. Bu ne ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar ne? Yoksa abi ne yaptın sen? Bir dakika. Merhaba abi, merhaba, merhaba. Ya abi sen ne yaptın ya? Bir dakika. Tamam eyvallah, tamam ben sana bütün parayı gönderirim, merak etme sen. Arkadaşlar korumalı köyünde yaptırmış. Bu arada şuna bakar mısınız? Uf, kendinden büyük roketi var arkadaşlar. Nasıl gidiyor acaba bu? Şimdi arkadaşlar hemen deneyelim. Şurada bir uçma testi yapacağım. Ben uçacağına inanıyorum. Siz inanıyor musunuz peki? Siz uçacağına inanıyor musunuz? Ben çok inançlıyım arkadaşlar. Şurada duralım hemen. Şöyle. Evet. üç, iki, bir. Başla. Of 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 of. Uy. Arkadaşlar dört yüz seksen beş. Allah tamam, çıktık çıktık çıktık. Vallahi arkadaşlar son anda uçmayı becerdik ha. Uçmasaydık şu anda. Eyvah dur dur dur. Biraz yükselmemiz gerekiyor. Nasıl yükseleceğiz? Şöyle. Tamam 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 tamam. Yükseliyoruz. Yükseliyoruz arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş. Heh, tamam. Yükseldik mi? Tamamdır. Şöyle uçuyoruz arkadaşlar. Şu anda görüyor musunuz? Bir tofaşla uçuyoruz. Şimdi bir de içinden görelim. Ay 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 ne oluyor ne oluyor? Dur tamam. Bir daha eşyana sürmüyoruz o zaman. Oyun kafayı yiyor yoksa.
Şimdi jetle yarışalım mı? <laughs> Şaka yaptım, şaka. Araba çok güzel gidiyor yalnız arkadaşlar ya. Bir de buna kanat taktırsaydık keşke. Hadi gidelim bir de kanat taktıralım arkadaşlar. Şöyle uçalım birazcık yukarı doğru. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakın dünyanın yani şehrin en yüksek binasından da yukarıdayım şu anda. Bakın şimdi buradan havalimanına geçiyorum. Tekrar bir kanat taktıracağım. Kanat taktırdıktan sonraki halini ben çok merak ediyorum asıl. Şimdi şuraya doğru hafif iniş yapalım. Aynen bakın tam şuradan. Evet evet evet. Şöyle biraz daha yavaş, tamam. Şöyle konarsak tamamdır. Evet, konmayı becerdi sonunda. Aynen. Gidelim bir kanat taktıralım arkadaşlar şimdi. Hadi bakalım. Ya çekil amca. Ya arkadaşım havalimanında bile kaza yaptırtıyorsunuz bana ya. Böyle iş mi olur arkadaş? Bu arkadaş havalar araba yerine durmuyor. Cidden yerine durmuyor. Neyse gidelim. Aa şurada. Evet geldik. Uf. Uf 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 uf. Çok kötü vurduk. Evet. Abi nereye abi abi? Abi bir şey var mı? Var. Evet tamam, bir şey yok ki. Tamamdır abi. Sen bir kanat takar mısın şuna? Çok hızlı olmuş. Bir de kanat takarsan mükemmel olacak. Arkadaş Arkadaşlar gördüğünüz gibi abi kanatlarını taktı. Şu anda apayrı bir şeye dönüştü. Gördüğünüz gibi altına artık uçak kanat şeyi taktı böyle. Uçak maketini koydu aşağıya. Ve araba çok farklı bir şeye dönüştü ya. Şuna bakar mısınız? Yani art, altı çok az sürtüyor ama artık havalimanından başka bir yere gidemeyecek arkadaş, arkadaşlar anlaşılan. Şöyle bir tık yükseltsek iyi olur. Tamamdır. Arkadaşlar altını bir tık yükselttim sürtmemesi için. Şimdi de daha iyi olduğunu düşünüyorum. Şurada bir tekrar uçuşa geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Aynen işte böyle gidiyoruz arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Evet çok fena bir şey oldu. Yani ben hiç böyle olacağını tahmin etmemiştim. Cidden hiç böyle olacağını tahmin etmemiştim. Gördüğünüz gibi araba apayrı bir uçağa dönüştü arkadaşlar. Yani Tofaş'tan çıktı, Türk yapımı uçak oldu. İlk defa Türk yapımı uçak görüyorum. Ve bu uçağı sizinle paylaşmak istedim. Bugün sizi eğlendirebilirsem çok mutlu oldum arkadaşlar. Şimdi şuraya bir iniş yapalım. Gördüğünüz gibi de çok hızlı uçuyor çünkü jet motoru var üstünde. Jet motoru olmasa bu kadar hızlı uçamazdı ama jet motoru olduğu için çok rahat uçuyoruz. Şimdi şuraya inelim bakalım. İnebilecek miyiz onu da merak ediyorum. İnerken patlamayız falan inşallah. Şöyle kaçalım. Heh, tamamdır. Şöyle inelim arkadaşlar. Hop indik. Çok rahat indik. Evet. Vallahi da mis gibi indik he.
Neyse. Arkadaşlar arabamızı şöyle bırakalım artık. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız da çok ama çok ama çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi Tofaş'tan bir jet uçağı yaptık. Jet motorlu Tofaş yaptık. Çok hızlı oldu. Çok güzel gidiyor yolda. Gördüğünüz gibi yolda bile gitmiyor artık, havada gidiyor. Karada da yenini yaparız inşallah yakında. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere hepinize. Bay bay.